Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Bülent. Bugün Clash Royale'in yeni bir bölümünde karşınızdayım arkadaşlar. Bu oyun klanlara girip sohbetler edeceğiz. Usta klanına girmeye gidelim bakalım. Sohbetiymiş. Dur hemen şuradan bir bağış yapalım. Şunu şöyle atalım. Sana da şöyle atalım kardeş. Tamam. Benden bu kadar. Evet. Bakalım neymiş. Ne diyor, ne diyor. Bunu basabilirsin diyor. Basayım mı? Basalım bence de. 4'e 4'ten 5'e mi atıyoruz? Güzel. Evet. Sizlerin gözlerinin önünde de bastık arkadaşlar. Öncelikle <clears throat> taç sandığım şu an açık. Biz savaşa gidelim en iyisi biz ya. Beklemeden. Hadi bakalım. Gelmedi rakibimiz ama. 5 seviye bir arkadaş. Öncelikle iksir çubuğumuzun dolmasını bekleyelim bir. Sonra bir Valkyrie arkasına şövalye atsam mı diyorum. Valkyrie'nin arkasına mı dev atsam ya? Ama adam hızlı saldırdı. Mecbur şöyle bir saldırı yapacağız. Evet arkadaşlar, topumu da 3'e bastım bugün yani. Bayağı bir asker basıyorum ya. Çok yer level atlamak için. <clears throat> O yüzden de askerlerime ağırlık vermeye başladım. Şöyle seni şuraya çekeyim, gel gel. Yes. Çok çabuk öldü. Çok çabuk ölmeseydi onu oradan teşvik ederek alacaktım. İşte. Kardeş bu ne ya? Şöyle atalım seni de. Bak oraya gidemeyeyim diye şey atıyorlar adamlar. Hep bu sağ tarafımdan atıyorlar benim. Ben oraya gitmeyeyim diye. Aa, bir alev topumuz olsaydı işe yarardı şu an ama her zaman da işe yaramıyor ki alev topu. O yüzden kullanmıyorum çok. Cadı atmak daha mantıklı gibi geldi bana. Valkyrie'den ay silahşör nasıl? Şöyle vur Valkyrie, şu Valkyrie'ye vur, vur, kır, parçala, vur, vur, bam. Sen şöyle mini pekkacığım ileri git arkadaş. Seni nereden yıldız al bizim. Vur gavurun çocuğu.
Şuraya bir tane top kuralım. Evet, güzel dayanıyoruz. Direniş, direniş. Her yer Taksim, her yer direniş. <laughs> Evet arkadaşlar, 60 saniye kalmış. 34 saniyeyi bitirmek üzereyiz. İki kat iksir geldiği için biraz daha asker salıyoruz. Şuraya bir tane daha top yapalım. Şuradan şu mezarı atayım. Güzel. Şu siz şu vursanıza kardeş. Valkyrie geçiş şunlara. Az siktir. Abi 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 yapma. Ağzına tüküreyim ya. Lanet olsun ya. Has ya. Ya lanet olsun ya. Klandan bir mesaj gelmiş benim katılımla alakalı. Bakalım. Haftalık 918'miş. Benim kaç var? 20 20 yapmışız zaten girer girmez. Abi birinci arenaya düşeceğiz kesin ya. Gerçekten çok kötü saldırıyoruz ya. Biraz daha iyi hadi ya. 4 seviye adamı yenildik ya. Sinir oldum. Yani seviyesi çok önemli değil. Asker geldiyse arena arena geliyor zaten. Asker seviyeye göre gelmiyor. Pardon arkadaşlar, biraz hastayım da. Şöyle de şunu atarız yani. Bir zahmet ki. Mini Pekka daha çok can götürdü deve karşı. Geber geber. Şu mini Pekka'yı çok seviyorum ya. Favori kartım da oymuş zaten. Neden böyle bilmiyorum ama mini Pekka'ya bir karşı bir zaafım var arkadaşlar. Cidden tatlı geliyor adam bana. Oh shit. La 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 la, come on come on come on come on. Evet Valkyrie, adamsın, adam değilsin, kadınsın Valkyrie. Kadınsın Valkyrie. Ah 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 ah, terbiyesiz çocuk. Ya internet gitseydi. Vur silahşör gavurun çocuğu. Sen şu havadaki karadakine vur ha. Cadı sen de şu yerdekileri al. <laughs> Mini pakamızı atalım. Pakamız. Evet, mini pekkamızı attık. Şu goblinlerimizi alacağız. Şöyle şu şövalyelerimizi atalım. Havaya vuran hiçbir kartımız yok şu an. O kötü. Ha, neyse, gerek çok da kalmadı zaten. Valkyrie var oğlum. Sen hayırdır? Şuradan saniye göremiyorsun, şuraya koyalım daha iyi. Abi dibi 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 dibi. Cadıyı koymak istiyoruz. Çok iyi. Vur hadi lan. Vur lan gavur. Gel la gel. Oh shit. Havaya vuran bir kart yok ya. Abi havaya vuranlar inadıma mı gelmiyor ya? Bir cadıyla silahşör iki tane %50 şansım var, gelmesi lazım. Cadı geldi, bir zahmet artık yani. Havaya vur lan havaya, Allah belanı cezanı. Ya yapmayın çocuğum. Allah belanızı versin ya. Allah belanızı versin ya. Ya Allah belanızı versin ya. Ya ciddi söylüyorum, Allah belanı, ne diyeyim ben. Abi dayanın lan. Abi dayan ya. Abi 2 saniyeyle daha ölürüm ya. Ya abi 2 saniye, 2 saniye ya. Gerçi şey olacaktı. Ani ölüm verecekti değil mi? Bu kadar kötü olamaz hiç ya. Ya lanet olsun ya. Aman. Bu ne kadar şanssızlık ya. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, farklı görüşleriniz varsa yorum atmayı ve en önemlisi kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay.